Merhaba değerli dostlarım. Düşler Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere insan neden yaratılmıştır ve niçin yaratılmıştır bundan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. İnsan ruh ve bedenen müştekil bir varlıktır. Bedenimizin temel ihtiyaçları beslenme, giyinme ve barınma gibi şeylerdir. Ruhumuzun ise makul istekleri olduğu gibi ihtiyarlamamak ve ölümsüzlük şeklinde imkansız ve sınırsız istekleri olabilir. Sınırlı imkanlarla sınırsız istekleri karşılamak çok zordur. Peki bu durumda çözüm ne olacaktır ve ruhun gıdası nedir? Bunun cevabını Kur'an'da bulabiliyoruz. İnsanı en iyi tanıyan ve onu yaratan Allah, ruhun gıdasının iman olduğunu bildirmektedir. Şöyle çevremize ibret gözüyle bakacak olursak, her eşyanın bir yapılış gayesi olduğunu görüyoruz. Soba ısıtmak için, buzdolabı soğutmak için, lambada aydınlatmak içindir. Buzdolabı niçin ısıtmıyor, soba niçin soğutmuyor diyemeyiz. Çünkü yapılış gayeleri bunlar değildir. İnsan da yaratılış gayesine uygun olarak iman ve ibadetle yaşarsa mutluluğu hak eder. İnanç ve ibadetten mahrum bırakılan bir insanın mutluluğa erişmesi beklenemez. Aksine ruhen ve bedenen yıpranmıştır. Hasta ve huzursuz bir insan tipi ortaya çıkmıştır. Kime iman edeceğiz ve nasıl ibadette bulunacağız sorusu da cevap bulmalıdır. Biz zaten ruhlar aleminde evet sen bizim Rabbimizsin demiştik. İşte o Allah bizi kendisine ibadet etmemiz için yarattığını haber vermektedir. Tüm canlılar yaratılış gayesine uygun yaşayabilirlerse mutlu olurlar. Bir kuş uçabileceği zaman, bir at koşabilince, balık da sudayken mutlu olur. Kuş uçamazsa, at koşamazsa, balık da susuz kalırsa mutsuz olurlar. İnsan da aynen böyledir. İman ve ibadet ettiği zaman gerçek huzura kavuşabilir. İbadet deyince önce namaz, oruç, hac, zekat, kurban gibi ibadetler akla gelir. Ama helalinden olmak kaydıyla çalışmak, çocuklarla ilgilenmek, ev işi yapmak da ibadet sayılır. Dolayısıyla insan yaşamak için birçok şeyle meşgul olmak durumundadır. Bunlar da dinimizin emridir. Ancak bu meşgaleler asıl gaye olan iman ve ibadetten bizi alıkoymamalıdır.
İslam'da amel imandan bir cüz değildir diye bir kural vardır. Yani iman ile amel ayrı şeylerdir. Fakat iman olmazsa Müslümanlık yok olur ve yapılan bütün ameller de boşa gider. Allah bize imansız olarak ölmeyin diye sesleniyor. Bu yüzden ibadetlere ölünceye kadar devam etmemiz gerekecek. Bizler bu dünyada bir ömür yaşamak üzere gönderildik. Dolayısıyla dünyamızı ihmal etmeyeceğiz. Çalışmalı, kazanmalı, güçlü olmalı, veren el haline gelmeliyiz. Ancak ebedi yurdumuz için çalışmayı da ihmal etmemeliyiz. Bugünkü sohbetimizi ibadetin insana kazandırdığı güzelliklerden birkaçını hatırlatarak bitirmek istiyorum. İbadetler insana sevap kazandırır ve günahlarını siler. Kalbe huzur verir. Sosyal çalkantılardan korur. Kötülüklere engel olur. Halka hizmet ettirir. Birlik ve kardeşlik ruhunu güçlendirir. Yaratılış gayemize uygun bir hayat sürerek hem dünya hem de ahirette mutluluğa kavuşmak dileğiyle.